Gülümseİzmit, gülümse.
Yeni Nesil Yaşam Alanı projemiz. Gölkay Park'ın temel atma töreninde bir aradayız. Bunun için mutluyuz, bunun için gururluyuz. Birazdan temelini atacağımız ve kısa süre sonra hayata geçireceğimiz bu proje ve bu alan bizden önceki yönetim tarafından 10 yıllığına işletmelere kiralanan bir yerdi. İşletmeler tarafından da maalesef üzerine yeni yeni kaçak yapılar eklendi. Altındaki toprak kaçak yapıları kaldıramadığı için ne yazık ki bu alan yavaş yavaş göçtü. Biz yönetime geldiğimizde Gölkay'ın sahibi artık halkımız olmalı dedik. Elimizde eskimiş olarak bırakılan bu yapıları idare etmek yerine kentimizi daha da güzelleştirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Yeni Nesil Yaşam Alanı Projesi Gölkay Parkımızın temel atma törenine bir kez daha hoş geldiniz diyor. Projemizin tüm kentimize ve güzel İzmit'imize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum efendim.
İzmit Kocaeli'nin 12 ilçesinden biri. İzmit yaptığı hizmetlerle kendisinin belki 12 kat fazla bütçesiyle hizmet veren Kocaeli Belediyesi ile kıyaslanıyor. İzmit Belediyesi'nin başarılı olduğu buradan belli. Kalite İzmit için bir ayrıcalık değil, bir yaşam şekli olacak diyoruz. İnşallah İzmit gülümsemeye devam edecek diyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Belediyeciliğin temel anlayışı millete hizmet etmek. Bunu da en iyi şekilde Sayın Belediye Başkanımız bunu gösteriyor. Yaklaşık 3-3,5 yıldır İzmit halkının zaten gülümsemesine sebep olan bu çalışmalardan dolayı kendisine ve ekip arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum.
Eleştirmeye gelince her türlü eleştiri yapıyorlar ama sonuca baktığınız zaman Fatma Hanım'ı kutluyorum. Halka dokunan projeler yapmaya devam ettiği için bizler arkasındayız. Projelerini destekliyoruz. Kendisini tebrik ediyorum.
Evet, İzmit halkı şanslı bence. Çünkü niye şanslı? Bir rekabet var. Trilyonluk bir bütçeyle 400 milyonluk bir bütçeyi Kocaeli değil tüm Türkiye karşılaştırıyor. İlçe belediyesi 400 milyonluk bütçe, Büyükşehir Belediyesi 20 milyarlık bir bütçe. Bu karşılaşma her ne kadar doğru değilse de ama bu bizim ve bizim arkadaşlarımızın çalışma azmini arttırıyor. Daha iyi şeyler yapabilme azmini arttırıyor. Biz betona yatırım yapmıyoruz, insana yatırım yapıyoruz. İnsan iyi şeyler yaşamaya layık olduğunu düşünüyorum.
Gülümseİzmit, gülümse.